Cimbom Yunus Akgün için yirmi milyon euro istiyor. Galatasaray'ın genç yıldızı Yunus Akgün'ün bonservis bedeli belli oldu. Sarı Kırmızılı kulübün milli oyuncu için yirmi milyon euronun altındaki teklifleri kabul etmeyeceği ifade edildi. Geçtiğimiz sezonu Leicester City'de kiralık olarak geçiren ve bu sezon Galatasaray'a dönen Yunus Akgün, ilk on birin kilit isimlerinden biri haline geldi. Kerem Aktürkoğlu'nun takımdan ayrılmasıyla birlikte teknik direktör Okan Buruk'un en çok güvendiği oyuncular arasında kendine yer bulan Yunus performansıyla göz dolduruyor. Aktarılan habere göre yaz transfer döneminde on milyon euroluk teklif alan Galatasaray yirmi dört yaşındaki futbolcunun bonservisini yirmi milyon euro olarak belirledi. Bu sezon Galatasaray formasıyla on altı resmi karşılaşmada boy gösteren Yunus, altı gol ve iki asistle önemli bir katkı sağladı. Sarı Kırmızılılar bu bedelin altında gelen tekliflere sıcak bakmayacak. Tottenham Barış Alper için harekete geçti. Galatasaray'ın milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz'la ilgili çarpıcı bir transfer iddiası ortaya atıldı. İngiltere Premier Lig devlerinden Tottenham yetenekli futbolcuyu kadrosuna dahil etmek için önemli bir adım attı. İşte transferin detayları. Süper Lig devi Cimbom'da geçtiğimiz sezon dikkatleri üzerine çeken Barış Alper Yılmaz bu sezon sergilediği performansla eleştiri oklarını üzerine çekti. Şampiyonluk yolunda takımın vazgeçilmezlerinden biri olan genç yıldız bu yıl istenen performansı gösteremeyince taraftarların tepkisini topladı. Bu gelişmelerin ardından İngiliz ekibi Tottenham ara transfer döneminde Barış Alper Yılmaz'ı kadrosuna katmayı ciddi olarak gündemine aldı. Geçen sezon Galatasaray'ın en kritik silahlarından biri olan Barış'ın performansındaki düşüşe rağmen Premier Lig devlerinin ilgisini çekmesi dikkat çekiyor. İddiaya göre Tottenham Barış için dev bir teklif hazırlayarak Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı ekip ise bu transferle Sacha Boey'in rekorunu geçerek yeni bir transfer geliri elde etmeyi hedefliyor. Önümüzdeki günlerde bu transferle ilgili sıcak gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Cimbom Avrupa'nın en skorer takımları arasında zirvede. Süper Lig devi Galatasaray milli araya giderken hem Türkiye'de hem de Avrupa'nın devleri arasında gösterdiği gol performansıyla dikkat çekiyor. Şu ana kadar Süper Lig'de attığı otuz iki golle fark yaratan Sarı Kırmızılı ekip toplamda kalesinde sadece on bir gol gördü. İlginç bir istatistik olarak yediği on bir golün altısının penaltıdan gelmesi savunmada disiplinli bir performans sergilediklerinin göstergesi oldu. Bu savunma başarısı Galatasaray'ın Süper Lig'de liderliği korumasında önemli rol oynarken aynı zamanda Avrupa'da da dikkatleri üzerine çekmesine neden oldu.
Avrupa'nın beş büyük ligi ve Süper Lig kıyaslandığında Galatasaray en çok gol atan dördüncü takım olarak zirve yarışında yer alıyor. kırk golle Avrupa'nın zirvesinde yer alan Barcelona'yı otuz üçer golle P S G ve Bayern Münih izlerken Galatasaray ise bu kulüplerin ardından Avrupa'da en skorer dördüncü ekip konumunda. Hücum gücündeki bu başarı taraftarlar arasında büyük heyecan yaratırken Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda güçlü bir aday olarak görülmesini sağlıyor. Hem hücumda hem savunmada dengeli oyun yapısıyla dikkat çeken Cimbom, Avrupa'nın en iyi kulüpleri arasında zirveye oynayarak sezon boyunca adından sıkça söz ettiriyor. Cimbom'da Jelert'in yerine yeni sağ bek. Süper Lig'de geride kalan süreyi namağlup lider tamamlayan Galatasaray'da bir yandan da Ocak ayı transfer dönemi için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Arayışlarını hızlandıran Sarı Kırmızılılar özellikle sağ bek bölgesi için çalışmalarını sıkı tutuyor. İspanyol basını ise bu doğrultuda flash bir iddia ortaya attı. Fichajes'te yer alan habere göre Galatasaray Sevilla forması giyen Gonzalo Montiel ile ilgileniyor. Everton, Galatasaray, Bologna ve Nottingham Forest'ın oyuncunun transferi için Ocak ayında harekete geçebileceği vurgulandı. Galatasaray'ın Montiel'e Avrupa Kupalarında oynama şansı sunabileceğinden, Bologna'nın da Serie A'da sağlam bir alternatif sunabileceğinden rekabetin yoğun olacağının altı çizildi. Arjantinli sağ bekin transferiyle ilgili kararın gideceği kulübün sportif beklentilerine bağlı olabileceği vurgulandı. Cimbom'da hedef büyük. Galatasaray yıldızlarla dolu kadrosuna müthiş bir isim daha katmanın planlarını yapıyor. En son Victor Osimhen'le dünyayı sarsan Galatasaray şimdi de Liverpool'un efsaneleşen yıldızı Muhammed Salah'ın peşine düştü. Liverpool'la sözleşmeyi yenilemeyen otuz iki yaşındaki sağ kanat için düğmeye basıldı. Hatta Salah'ın menajeriyle ön görüşme bile yapıldı. Bazı Arap kulüplerinin de talip olduğu Mısırlı yıldız için sponsor destekli olmak üzere ciddi bir rakam gözden çıkarıldı. Aktarılan habere göre Galatasaray Salah'a imza parası hariç yıllık yirmi milyon euro önerecek. Cimbom bu ücretin önemli bir kısmını sponsorlarla karşılamayı planlarken takımdaki yüksek maaşlı bazı oyuncuları elinden çıkarıp oradan gelen parayı da Salah'a yatırmayı planlıyor. Liverpool kariyerinde üç yüz altmış beş resmi maça çıkan Muhammed Salah bu maçlarda iki yüz yirmi gol doksan sekiz asistlik performans göstererek üç yüz on sekiz gole doğrudan katkıda bulundu. Ayrıca yıldız futbolcu Liverpool forması altında Şampiyonlar Ligi ve Premier Lig şampiyonlukları da yaşadı. Galatasaray Osimhen için harekete geçti. Sarı Kırmızılı ekip piyasa değeri yetmiş beş milyon euroyu bulan Nijeryalı golcü Victor Osimhen'in bonservisini almak amacıyla çalışmalarına hız verdi. Osimhen'in Galatasaray'da kalma isteğini avantaja çevirmek isteyen yönetim, İtalyan devi Napoli'ye elli milyon euroluk teklif yapmaya hazırlanıyor. Bu büyük transfer için düğmeye basan Galatasaray sezon sonunda gelecek olan Şampiyonlar Ligi gelirleri ve sponsor destekleriyle birlikte Osimhen'e bütçe ayırdı.
Başkan Dursun Özbek önderliğinde oluşturulan transfer komitesi Chelsea gibi devlerin radarındaki yıldız cisme hızlıca sahip olmayı hedefliyor. Kısa süre içinde Napoli ile masaya oturmayı planlayan Sarı Kırmızılılar bu transferi tamamlayarak taraftarlarını coşturmak istiyor. Galatasaray'da olmaktan memnun olduğunu ve sezon sonuna kadar takımda kalacağını belirten yirmi beş yaşındaki Osimhen bu sezon sekiz maçta altı gol ve dört asistle göz doldurdu. Taraflar anlaşmaya varırsa Cimbom Osimhen ile beş yıllık bir sözleşme yapmayı planlıyor. Galatasaray'da Icardi şoku. Cimbom yıldız oyuncunun sağ diz ön çapraz bağında kopuk ve menisküs hasarı tespit edildiğini açıkladı. Galatasaray'dan Mauro Icardi ile ilgili taraftarları üzen açıklama geldi. Kulüpten yapılan açıklamada Mauro Icardi'nin sağ diz ön çapraz bağında kopuk ve menisküs hasarı tespit edilmiştir. Ameliyatı planlanan oyuncumuzun ameliyat öncesi rehabilitasyonuna başlanmıştır ifadeleri kullanıldı. Icardi'nin bu sakatlıkla birlikte sezonu kapattığı da öğrenildi. Sezonu kapatan Icardi sakatlığı ile ilgili olarak sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Birkaç ay sahalardan uzak kalacağım. Yüzümde bir gülümsemeyle çok çalışarak ve daha iyi bir şekilde geri döneceğim. Takım arkadaşlarıma ve tüm Galatasaray ailesine başarılarla dolu bir sezon diliyorum. Bu anlarda benimle ilgilenen ve yanımda olan herkese teşekkürler. Yakında geri döneceğim şeklinde konuştu. İngiliz basını Galatasaray'a hayran kaldı. Cimbom'un Avrupa Ligi'nde Tottenham karşısındaki zaferi İngiliz basınında da geniş yer buldu. İngilizler Osimhen'e övgüler yağdırdı. Galatasaray'ın Tottenham karşısında aldığı galibiyet dünya basınında da ciddi seviyede yer aldı. İngilizler sarı kırmızılıların bu zaferini özellikle Osimhen'e bağlarken Tottenham defansını da eleştirdi. İngiliz basınında Osimhen ve Galatasaray hakkında atılan manşetler şöyle. The Guardian, Galatasaray'ın coşku dolu zaferine Osimhen öncülük etti. The Telegraph, Galatasaray Tottenham defansını aşağıladı. London Evening Standard, Osimhen'in iki golü Tottenham'ın Avrupa Ligi'ndeki yenilmezlik rekorunu sona erdirdi.